Evet. Sevgili Habersiz izleyicileri, şu anda Şahin Et'e geldik. Hadımköy'de TOKİ karşısında Maymunlu Park'ta hizmet vermeye başladı. Kalite ve fiyat konusunda yayınladığı broşürlerde iddialı olduğunu söyledi. Az sonra içeri girip kendisiyle röportaj yapacağız. Hadi birlikte izleyelim.
Reklam önemli. Reklamın diyorlar ya.
Gören birisi diyor, şurada şu var bir bakayım.
Fiyatlarım açılışa özel. Açılışa özel, yani pazartesiye kadar bu fiyat.
Evet sevgili Habersiz TV izleyicileri, şu anda Şahin Et'teyiz. Bizim TOKİ Kiptaş karşısı Maymunlu Park diye ifade ettiğimiz yerin karşısında şu anda şöyle et reyonlarında gösteriyoruz. Şimdi arkadaşımız da burada doğuruyor. Bakalım, soralım. Merhabalar.
Merhaba efendim.
Valla böyle şu zamanda enflasyonun tavan yaptığı bir zamanda, fiyatların aşırı yüksek olduğu bir de böyle bir dükkan açmışsınız. Siz cesaretinizden dolayı önce kutluyoruz.
Teşekkür
Bu fikir nereden oluştu? Hemen biraz uzağınızda, 200-300 metre uzağınızda da bir rakibiniz daha var. Farkınız nedir? Bunu niye, nereden icap etti böyle bir şey yapmaya? Önce siz bir tanıyalım.
Ben Şahin Sığırcı. Şahin Et'in sahibiyim. Yaklaşık 30 yıldır ben bu meslekteyim. Burada o 20 yıldır da burada oturuyorum. Komşuyum. Yabancı yerden gelmiyorum. Burayı çok iyi biliyorum. Halkımızın neler istediğini, nelere teveccüh göstereceğini çok iyi biliyorum. Kaliteli hizmet, güler yüzlü hizmet, uygun fiyatlı bir konseptle mahallemizde hizmet vermeye talibiz. Rakibimiz var. Rakibimiz değerlidir. Çok iyidir. Ama biz de değere değer katmaya geldik.
Evet. Biz de diyorsunuz ki biz de kaşığı yaparız diyorsunuz değil mi?
Biz de değerimize,
Tamam.
Değere değer katmaya geldik. Arkadaşımızın, rakibimizin eksikleri neyse biz tamamlamaya geldik.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Yine de bol kazançlar diliyoruz.
Allah razı